Geleceğimizin teminatı olan gençlere de ulaşabilmenin bir aracı olarak ben bu projeyi aslında çok önemsedim ve başladık. İslam tarihinde gerçekten bugüne kadar bir imamın böyle sıra dışı bir, bize uzak gibi görünen bir müzik türüyle uğraştığına ben hiç şu ana kadar şahit olmadım.
Sizi şikayet eden imamlar sonra sizden özür diledi.
Çok özür dilediler ve yani o anda bir boşluğumuza denk geldi hocam.
Şu an siz mesleğinizi özlediniz. Özlediniz mi?
Ya özlüyorum zaman zaman tabii ki.
Yine imamlık yapmak istiyorsunuz ama.
Tabii yani belli bir.
Mesleğinizi geri almak istiyorsunuz. Sevgili seyirciler, Haberler.com stüdyosundayız. Bugünkü konuğum Antalya'da 2013 yılında imamlık yaptığı sırada verdiği konserlerle rockçı imam olarak anılan Ahmet Muhsin Tüzer olacak. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Öncesinde bilmeyenler için tekrar hatırlatmak istiyorum. Siz 2013 yılında Antalya'da imamlık görevi yapıyordunuz. İmamlık yaparken aynı zamanda konserler de vermeye başladınız ve bunun sonrasında da 2018 yılında görevinizden alındınız ve bunun sonrasında da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdunuz. İlk olarak bunu sormak istiyorum. Sondan başlayalım istiyorum Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma sürecinizden. Sonrasında bu sürece gelen durumda neler yaşadınız, onları da öğrenmek istiyorum.
Hı hı. Ben evet 2013 yılında Antalya'nın Kaş ilçesi Pınarbaşı Merkez Camii'nde İmam Hatip olarak görev yaparken çok sevdiğim bir arkadaşım beni Anadolu Rock gruplarından Kramp'ın gitaristi, işte bazı parçaların bestecisi değerli Doğan abimle tanıştırdı. Doğan Sakin'le. O tanışma benim hayatımda kırılma noktalarından bir tanesi oldu diyebilirim. Doğan abi ile bir anda çok güzel bir muhabbet, çok güzel bir dostluğumuz gelişti. Çünkü bana dedi ki Ahmet sen gerçekten imam mısın dedi. Evet dedim. Abi dedi bütün imamlar senin gibi olsa Türkiye'de Müslüman olmayan kalmaz demişti bana. Yani çok net hatırlıyorum bu sözünü. Hiç unutmadım. Dolayısıyla rock grubu aslında veya rock projesi Doğan abiyle tanışmamdan, buluşmamdan sonra bir anda ortaya çıkan bir proje oldu. Şunu söylemek istiyorum. Aslında ben bunu planlamadım. Aslında hayatımda hiçbir şey planlamıyorum. Akıştayım. İlahi sistemin bana sunmuş olduğu güzellikleri, Allah'ın bana lütfetmiş olduğu kabiliyet istidadınca yaşamaya ve onlardan feyiz almaya çalışıyorum.
Rock müziği aslında bizim rock müziğine yönelmemizin temel niyeti ve temel amacı şuydu. Türkiye'de kendisini rock müzikle tanımlayan bugün yüz binler var. Özellikle gençler arasında rock müzik yadsınamayacak ölçüde çok yoğun olarak dinleniyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki imamlarımızın da maalesef çok sosyal bir anlayışla hareket etmeyişleri, genelde kapanık bir hayat yaşamaları, dışa dönük değil içe dönük bir yaşamı tercih etmeleri ve bir takım sosyal projeler geliştirmemelerinden kaynaklı biz toplumun belli bir kesimine imam hatipler olarak maalesef ulaşamıyoruz. Onlarla irtibata geçemiyoruz. Geleceğimizin teminatı olan gençlere de ulaşabilmenin bir aracı olarak ben bu projeyi aslında çok önemsedim ve başladık. Dediğim gibi tesadüfi bir buluşma değildi bu. İlahi kaderin bir tecellisi olarak ben görüyorum. İslam tarihinde gerçekten bugüne kadar bir imamın böyle sıra dışı bir, bize uzak gibi görünen bir müzik türüyle uğraştığına ben hiç şu ana kadar şahit olmadım. Sanki özel bir görev gibi geldi bana bu ama gerçekten bu yolda çok önemli mesafeler kat ettik. Özellikle uluslararası medyada çok gündem olduk. Yani bazı ajanslar tüm dünyada bu haberlere geçtiler. Ben yine 2013 yılında ilk konserimi Kaş Meydanı'nda vermiştim. Belediyenin organize etmiş olduğu bir konserdi bu. Gerçekten çok sansasyonel bir olay oldu aslında. Yani bir söz vardır hani bir insanın köpeği ısırması haber olur. Yani köpeğin insanı ısırması haber olmaz. Bu da böyle bir şeydi. Yani bir imamdan beklenmedik bir hareketti bu aslında. Bir projeydi.
Peki şunu da sormak istiyorum. İmamlık yaptığınız sırada rock müzik yapmanız, konserler vermenizin ilerleyen zamanlarda sizin için bir sorun yaratacağını düşünmüş müydünüz?
Çok da düşünmedim aslında. Yani hatta ben daha böyle sempatik gelebileceğimizi, yani böyle bir boşluğu doldurduğum için, böyle bir hizmeti ifa ettiğim için çok büyük sorunlarla karşılaşmayacağımı düşündüm. Fakat tabii ki bazı böyle çok katı unsurlar var biliyorsunuz. Yani fanatik diyebileceğimiz, çok dini kendisine kayıtlı zanneden ve kimseye söz hakkı tanımayan bazı kesimler var biliyorsunuz. Tarikatlar, bazı cemaatler vesaire. Yani onların aslında bu projeye destek vermeyeceğini biliyordum. Fakat Ben halkın ekseriyetinin bu projeye destek vereceğinden emin olarak asla vazgeçmedim. Çünkü bu işe ben samimi olarak başladım. Yani ihlas ve samimiyeti ortaya koyarak başladım. Allah'ın, yaratıcının her zaman benimle olduğu düşüncesiyle hareket etmeye çalıştım. Ve onun yardımlarıyla, onun lütfuyla, onun keremiyle çok önemli mesafeler alabileceğimi biliyordum. Ama o Kaş'taki ilk konserden sonra Diyanet İşleri Başkanlığı hakkımda hemen soruşturma açtı. Şikayetler başladı tabii ki. Çok iyi bir avukat savundu beni. O zaman ceza almamıştım.
Hı hı.
Ama akabinde yine benim konserlerim devam etti. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı soruşturmalar açtı. Bana cezalar, ufak tefek cezalar falan gelmeye başladı. Özellikle burada benim yani içimi acıtan, gerçekten ülke adına bir utanç olarak ben bunu değerlendirdiğim bir Portekiz konseri var ki hakikaten yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ülke adına gerçekten çok büyük bir vebalin altına girdiler bu işin sorumluları. Bakınız İsveç kökenli Catherine Christer Hennix isminde bir bayan, matematikçi, filozof, besteci ve kendi grubu var.
Hı hı.
Grubun adı The Khorasan Time Court Mirage. Bu bayanın kendi grubunda drone tarzı, yani minimalist tarzı müzikler yapıyor. Yani aslında Hindistan'daki Çiştiya tarikatından esinlenerek İslam'a da çok sempatiyle bakan bir bayan aslında. Dolayısıyla bu bayan beni Amerika'nın NPR radyosunda dinlerken benim sesimi çok beğenmiş ve bana teklifte bulundu. Ahmet Hocam dedi, benim konserlerim oluyor Berlin'de, Viyana'da, New York'ta zaman zaman. Bu konserlerimde vokallik yapar mısın dedi. Ben tabii önce tereddütlü yaklaştım. Belki dedim farklı bir planım var vesaire ama İstanbul'a geldi. Kendisini çok samimi buldum ve kabul ettim teklifini. İlk konserimizi Amerika'da vermiştik. Şimdi konunun aslında hani gerçekten beni çok üzen bir konser olan Portekiz konserine gelelim. Portekiz'in dünya ünlü müzesi Serralves Müzesi'nden teklif aldık. Bir arkadaşım vardı Kültür Bakanlığı'nda. Dedi ki Ahmet Hocam istersen bunu dedi, bu teklifi Kültür Bakanlığı'na sun. Onlar seni devlet sanatçısı olarak gönderirler benim tahminimce dedi. Aynısını yaptım, dediğini yaptım. Ve gerçekten Kültür Bakanlığı beni hemen aradı. Bu konserin ülkenin tanıtımına önemli katkılar sunacağını ve biz bu konseri destekliyoruz dediler bana. Ve beni devlet sanatçısı olarak gönderme kararı aldılar. Fakat bunu tabii prosedür gereği Diyanet İşleri Başkanlığı'na da sunmaları gerekiyordu. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bunu sundular.
Hiç beklemediğim bir şey geldi Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir yazı geldi. Evet uygundur yani benim Portekiz'e gitmemi uygundur buldu ve dedim ki Allah'ım dedim ya ne kadar güzel yani ben dedim kurumumla artık bundan sonra el ele vererek barış halinde yepyeni projelerle artık dedim güzel açılımlar yapacağız diye düşünürken Portekiz konserinin başlamasına yaklaşık 15 gün kala sürpriz, hiç beklenmedik bir yazı daha geldi. Portekiz konserine gitmemin uygun olmadığına dair. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. Ben işte o esnada biraz da nefsime uydum. Biraz ağır ifadeler kullandım Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Bu işin sorumlularının maşeri vicdanda çok sıkıntı yaşayacağını ve bu işin vebalinin gerçekten onları çok rahatsız edeceğini, yani bu ülke adına bir utanç olduğunu vesaire buna benzer ifadeler kullandım. Hemen akabinde yine soruşturmalar vesaire falan. Hayatım hep böyle geçiyor zaten. Dolayısıyla Kaş Kaymakamımız, ismini vermem çok önemli değil ama çok cesur bir insandı ve beni çok destekleyen, benim niyetimi bilen, benim projelerimi alkışlayan bir kaymakamdı. Diyanet'e res çekti ve ben izin hakkımdan kullanarak bana izin verdi. Kaş Kaymakamlığı sayesinde Portekiz'e gittim ve inanılmaz bir konser oldu. Yani 3 gece üst üste sahne aldım ve ayakta alkışlandık. Orada yabancı basın kuruluşlarıyla röportajlar yaptık. Şimdi bu kadar güzel açılımlar yapıyorsunuz, bu kadar güzel tanıtımlar yapıyorsunuz ama bunun karşılığında soruşturmalar, işte engellemeler, susturmalar, hep bunları yaşıyorsunuz. Yani inanamıyorum. Yani ben bir gönül elçisiyim aslında baktığınız zaman. Benim bir misyonum var. Ben mevcut yapıdan, mevcut düzenden, mevcut sistemden, mevcut anlayıştan gerçekten rahatsızım yani. Çünkü o kadar yapmamız gereken güzellikler var ki bu ülkede. Yani insanları gerçekten kucaklama adına, özellikle gençleri bağrımıza basma adına, gençlere el uzatma adına çok güzel, çok farklı projeler gerçekten yapabilir. Çok yetenekli imam arkadaşlar da var bu anlamda ama hepsi kabına çekilmiş, etliye sütlüye karışmayan, işte bir söz vardır işte imamlar için kullanılan, işte kıl beşini, ye aşını, bil işini. Yani bu anlayışın dışına, bu kalıpların dışına çıkmadan gerçekten biz İslam adına da, ülkemizin geleceği adına da hakikaten pek bir şey yapamayacağız gibi gözüküyor. İşte ben yapmaya çalıştım. O kalıpları, o duvarları gerçekten yıktığımı düşünüyorum. Hala bunun savaşını veriyorum şu anda. Ama savaşımı ben nefretle, işte intikam duygusuyla değil, ben sevgiyle, aşkla hareket eden ve ilahi cezbenin güzelliğine kapılmış bir ruh olarak hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. İşte bu ihraç olayından sonra hemen Antalya 4. İdare Mahkemesi'ne itirazda bulunduk. Yürütmeyi durdurmayla alakalı. Yürütmeyi durdurma kararı maalesef olumsuzdu. Akabinde esas hakkında bir itirazda bulunduk karar verilmesi noktasında.
Maalesef o konuda da red cevabı aldık. İkinci olarak Konya Bölge İdare Mahkemesi, istinaf deniyor. Oraya başvurduk. Yine yürütmeyi durdurma davası ve esas hakkında ikisi de maalesef yine olumsuz oldu. Üçüncü olarak Danıştay. Danıştay'daki olay çok manidar gerçekten. Dilekçemiz, itiraz dilekçemiz 6 Ocak'ta ulaşıyor ve tetkik hakimine ulaşıyor. Tetkik hakimi 6 gün içinde karar veriyor ve karar red.
Hı hı.
Yani avukatlar diyorlar ki 6 gün içinde bir tetkik hakimin karar vermesi imkansız diyorlar. Böyle acelece, yani çok acil bir şekilde Danıştay da hemen kararını verdi. Ondan sonra Anayasa Mahkemesi'ne sıra geldi son olarak. Anayasa Mahkemesi'nden de umutluydum ben. Ama ben o dönem Kaş'taydım. Avukatım dilekçeyi hazırladı. <clears throat> Bana gönderdi. Tam 30 günlük sürenin son günü. Yani son gün yani. Son günü ben Kaş Sulh Ceza Mahkemesi'nden başvurumu yaptım. Kayda alındı. Tamam dediler. Paramı yatırdım. 2-2,5 ay geçti geçmedi Anayasa Mahkemesi yine acil bir karar verdi. Red kararı verdi ve gerekçe olarak da süre aşımı.
Hı.
Yani çok manidar gerçekten. Çok manidar. İşte Türk mahkemelerinden sonuç alamadık. Dolayısıyla son olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapma hakkımızı da kullandık.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
İşte ayın 14'ünde, geçen Nisan 14'te Strasbourg'daki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dilekçemiz gitti. Ben 4-5 ay içerisinde, yani çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Olumlu bir karar çıkacağına yürekten inanıyorum. İnşallah hak bir şekilde
Hı hı.
tekrar dönüp dolaşıp yine benimle inşallah güzel bir düet <laughs> yapacağız yani hayırlısıyla.
Şu an siz mesleğinizi özlediniz. Özlediniz mi?
Ya özlüyorum zaman zaman tabii ki.
Yine imamlık yapmak istiyorsunuz ama.
Tabii yani belli ya o dönemki şartlara da bağlı tabii ki.
Mesleğinizi geri almak istiyorsunuz.
Ben aslında devletimle barışık olarak imamlık hizmetini yapmak istiyorum. Çok güzel projelerimiz de var bundan sonra inşallah. Ben inşallah bu fani dünyadan ayrılana kadar sürekli üretmek, insanların işte tekamülü için, insanı kamil olabilmeleri için ve özlerindeki değerlere ulaşabilmeleri için ben proje üretmeye ve gerçekten güzellikleri saçmaya devam edeceğim inşallah.
Rock müzik yapmaktaki amacınızdan bahsetmiştiniz aslında röportajın başında ama rock müzik yapmaya başlama süreciniz nasıl oldu? Hayatınıza nasıl girdi bu?
Bunu ben daha önce de arz ettim aslında. Ben İmam Hatip'te okurken Freddie Mercury ile tanıştım. Tanıştım derken yani onun müzikleriyle tanıştım ben. Özellikle onun işte filmi de, filmin adı da zaten aynı, o parça var ya meşhur Bohemian Rhapsody.
Evet.
O parçanın sonuna doğru biliyorsunuz Bismillah, Bismillah diyor yani.
Hı hı.
Yani o beni aslında çeken bir mana oldu yani Freddie Mercury'ye. Ve Freddie'yi ben gerçekten hani çok seviyorum. Bu gezegene gelmiş bence en önemli müzisyenlerden bir tanesi. Olağanüstü bir sesi var ve olağanüstü bir yetenek. Ama kendini çok çabuk bence tüketti. Ve bu dünyadan erken gitti bence ama sonuçta onun da böyle bir rolü olduğunu düşünüyorum ama o Bismillah kelimeleriyle bence bugün İslam toplumlarının, İslami kurumların yapamadığı bence o tanıtımı o parçada o Bismillah kelimeleriyle bence yapmış oldu diye düşünüyorum. Eşimle ben 98-2000 yılları arasında Sultanahmet'te müezzinlik yaparken
Evet, tanışıyorsun.
o zaman Hristiyandı benim eşim.
Hı hı.
Yani Ortodokstu. Zaman zaman kiliseye gitmek istiyordu. Ben de hafta sonları eşimle birlikte Fener Rum Patrikhanesi'ne gidiyorduk. İbadetini yapıyordu. Daha sonra ben onu oradan alıp hep beraber birlikte eve gidiyorduk. Yani
Şu anki eşinizden hala Hristiyan mı?
şu anki eşimden, evet. Yani hala değil. Daha sonra kendi isteğiyle Müslüman oldu ama bizim bildiğimiz klasik Müslümanlardan değil yani.
Hı hı.
Yani daha çok o İslam'ın tasavvufi, mistik boyutuyla çok ilgili. O daha çok böyle aşkla alakalı, yani sevgiyle alakalı bir derinliği olan bir insan. Dolayısıyla böyle bir yaşamışlığım, yani böyle güzel bir şeyim de var yani geçmişte.
Aslında din dediğimiz şey de zaten bir aşk, sevgi olmalı.
Kesinlikle.
Allah'a duyulan aşk en başlıcası.
Kesinlikle. Ya din deyince aslında ben çok doğru bir şeyde bulundunuz. Aslında her şey bir araç. Burada temel amaç insanın kendisini tanıması. Yani kendi hakikatine vakıf olabilmesi. Kendini bilen insan aslında aydınlanmış insandır. Farkında olan insandır. Hani bir söz var tasavvufta, kendini bilen Rabbini bilir. Dolayısıyla Allah'ı bilmenin aslında temel buradaki anahtarı kendi hakikatindeki, özündeki güzellikleri keşfetmek. Allah'ın bize lütfetmiş olduğu o esmaları, fiilleri, sıfatları keşfedip hayatını ilahi bir boyutta gerçekten Allah'ın aslında yeryüzündeki halifesi edasıyla yaşayabilmek, bunu başarabilmek yani. Cesur olmak gerekirse bazı ben yaşadığım şeyleri anlatmak isterim sizlere bu vesileyle. Mesela ben 2014 yılında Amerika'da rock konseri için o Drome denen bir mekan var. Bazı Türk sanatçıların da sahne aldığı. Oradan teklif gelmişti. Benim orada konserim vardı. Amerika'da, New York'ta, Manhattan'da gezerken bir arkadaşım dedi ki ya dedi bak burada dedi şey var. O zaman Başbakan Sayın Tayyip Erdoğan var. İşte eşi, işte arkadaşları, bakanlar, milletvekilleri hep oradaydı. İstersen dedi hocam bir tanış dedi yani hani zaten sıkıntılı bir süreç yaşıyorsun. Sana hani etkisi olur mutlaka olumlu anlamda. Haklısın dedim. Korumalarına kendimi tanıttım. Tanıyormuş zaten birkaç tanesi beni. Hocam tamam siz tanıştıralım dediler. Ama şimdi yemeğe gidecek bir saat sonra gelirsen. Neyse yemeğe gitti falan. Ben de bekliyorum orada. Geldi işte konvoy arabalar falan neyse. Otele girdiler. Hocam hemen ben de arkasından otele ittiler. <laughs> Kendisiyle ayaküstü şöyle bir dakika sürmedi yani. Dedim ki Sayın Başbakanım hoş geldiniz Amerika'ya demiştim. Hoş bulduk dedi. Biraz yorgun ve dışarıda protestolar falan da vardı. Yani moral de çok, çok iyi değildi. Beni dedim gıyaben tanıdığınızı biliyorum dedim. Ben Ahmet Muhsin Tüzer, Antalya Kaş'ta imamlık yapıyorum. Buraya rock konseri için geldim dedim. O da dedi ki hocam elimi sıktı. Sizinle tanışmaktan çok mutlu oldum dedi. Başarılar dilerim dedi. Bu kadar. Yani bir talebim de olmadı kendisinden. Aslında bir talebim olsaydı bugün belki ben ihraç edilmezdim. Belki de çok daha farklı hizmetler yapıyor olabilirdim yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda.
Hı hı.
Tabii yani bütün bunlar benim yaşadığım gerçekten ilginç anılar diyebilirim. Ben şunu biliyorum ki Diyanet İşleri Başkanlığı Kurumu'nda çok değerli insanlar da var. Ama maalesef yani hakikati bir türlü özümseyememiş, anlayamamış, maalesef dini kendine kayıtlı zanneden, işte dinin maalesef tek hakimi olduklarını maalesef iddia eden insanlar var. O insanlarla bir türlü uzlaşmak mümkün olmadı. Yani onlara ne kadar anlatsak da kendimizi veya işte niyetlerimizi. Çünkü şartlanmış bir beyin, yani koşullanmış bir anlayışla hareket ediyorlar. O şeyi kırmak çok zor oluyor gerçekten.
Hı hı.
Ama ben mesela benim ihraç edilmeme, atılmama sebep olan imam arkadaşlar olsun, kim olursa olsun ben hepsini affettim.
Hı.
Yani bunu samimi olarak söylüyorum, affettim. Çünkü ben yaklaşık 4 yıldır şu anda görevimde değilim. Ama bu zaman zarfında çektiğim bazı sıkıntılar neticesinde, bazı yaşadığım deneyimler sayesinde hakikaten göremediğim, bilemediğim veya anlamakta zorlandığım bazı hakikatleri Anlamış oldum. Bana güzel bir ders oldu aslında bazı şeyler. Daha çok kendimi geliştirdim. Eksik taraflarımı, eksik yönlerimi keşfettim. Dolayısıyla ben meseleye bu açıdan bakıyorum. Yani burada suçlayacak veya eleştirecek veya işte intikam alınacak kimsenin olmadığını aslında bütün bu sonucu kendi içimdeki alemde var olan aslında manaların bir açılımı olarak görüyorum.
Çözdüğünü.
Dolayısıyla Kur'an'da da bir ayet var bununla ilgili. Ne diyor işte? Dünya hayatı oyun eğlenceden ibarettir. Ben fazla ciddiye almam dünya hayatını. Yani burası fani bir alem, burası bir hayal alemi, burası bir rüya alemi. Dolayısıyla buradan gelip geçiyoruz. Ama burada işte dünyanın hipnotizmasına maalesef cazibesine kapılıp kendi özümüzdeki değerleri bir türlü keşfetme noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Kendimizi tanıyamıyoruz, kendi potansiyelimizi.
Ya da ebedi hayatı unutuyoruz fani dünyaya kapılıp.
Evet, yani işte buranın illüzyonuna, matrix'ine kendimizi kaptırıyoruz maalesef. Bu sefer gerçek olan o değerlerden uzak bir hayat yaşıyoruz. Bu da bizi maalesef dualite kıskacından bir türlü çıkarmıyor. Yani ikilik kıskacından bir türlü çıkamıyoruz. Bu bataklıktan çıkmanın şeyi, yani gerçekten insan önce kendini bilmeli. Yani bu zaten Antik Yunan'da da böyle, işte Hint filozofları, hemen hemen dünyadaki o yüce ruhların temel mesajı budur. Ne der? Kendini tanı der. Kendini tanıyan insan aslında bu dünyaya geliş amacını, buradaki işte sistemin nasıl çalıştığını, ilahi varidatların nasıl hareket ettiğini vesaire bütün bunları çok daha iyi idrak edebilir ve ona göre hayatı da gerçekten anlam kazanır.
Bir de gündemden bir soru sormak istiyorum. Merak ediyorum görüşünüzü.
Hı hı.
Gülşen ve Aleyna Tilki gibi sanatçılar kliplerinde ya da konserlerinde giydiği kıyafetlerle çok eleştiriliyorlar zaman zaman.
Hı hı. Hı hı.
Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Açıkçası ben ya sanatın da bir yani bir seviyesi olduğunu, sanatın da kendine özgü bir takım değerler içerdiğini söylemek istiyorum. Sanatçının bir duruşu olmalı. Sanatçının gerçekten kendine özgü bir değeri olmalı diye düşünüyorum toplumda karşılık olarak. Aleyna ve Gülşen'in çekmiş olduğu klipler, tavırları, sahnedeki yaptığı bir takım sansasyonel hareketlerin ben bu toplumun örf adetlerine, milli manevi değerlerine aykırı olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki özgürlüğü sonuna kadar savunan bir insanım ama özgürlüğü savunurken bizim aile değerlerimize, toplumsal yapımıza, dini inançlarımıza zarar verebilecek bazı hareketlerin kaçınılması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Aleyna'nın çok ciddi bir genç kitlesi var. Geleceğimizin teminatı olan gençlere o şekilde bir sunum yapması hakikaten çok üzücü.
Çünkü her şey bir enerji evrende. Aleyna'dan açığa çıkan enerjinin ben pozitif enerji olmadığını görüyorum maalesef. Yani nefsani inanılmaz açılımlar yapıyor. Yani adeta nefsiyle dans ediyor Aleyna. İşte Gülşen de hakeza öyle. Dolayısıyla bunun karşılığı olacaktır. Onun ben ne zaman olacağını bilemiyorum. Fakat ilahi planda Aleyna'nın ortaya koymuş olduğu bu enerjinin mutlaka bir gün dönüp dolaşıp Aleyna ile yüzleşeceğini ve Gülşen'le yüzleşeceğini ben çok çok iyi biliyorum. Bence biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor hareketlerine, tavırlarına, konuşmalarına. Ve daha çok böyle insanı merkeze alan, daha çok değerlerle alakalı bir anlayışla hareket etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani bu toplumun şeyine uymuyor gerçekten bu yaptıkları şeyler.
Evet, Ahmet Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Evet. Ben dediğim gibi yani sevginin gücüne inanıyorum. Hiçbir zaman ümidimi ve umudumu asla kaybetmedim. Bu yaşamda ne olduğumu idrak etmeye çalışıyorum. Nasıl bir görevle bu yaşamı sürmem gerektiğini anlamaya çalışıyorum. Yani benim mücadelem aslında kendimle. Eğer ben kendi savaşımı kazanırsam etrafa ışık saçacağımı, güzel tecellilerle karşılaşacağımı biliyorum. Bu da bir oyun aslında bence. Çok fazla ciddiye almıyorum ama fani bir ruhun baki olana kavuşması noktasında hakikaten sonsuzluğun o güzelliğini yaşamaya çalışıyorum. Sonsuzluğun o farklı boyutlarını, bilinçsel açılımlarını yaşamaya çalışıyorum. Ya benim mücadelem dediğim gibi yani kendimle savaşım aslında aşka dair, sevgiye dair. Umarım her şey bizim hayrımıza olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bugünkü konuğum Ahmet Muhsin Tüzer'di. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.